Çılgın Otokaporta'ya gelen Skoda Octavia. Gümüşhane'den gelen müşterimize teşekkür ederiz. Tavan güneş yanığı yapılacak, arka bagaj güneş yanığı yapılacak. Aracın öncesi burada, sonrası da gelecek arkadaşlar. Bu aracın öncesi sonrası da gelecek arkadaşlar. Gümüşhane'den bizi tercih ettiği için kendisine teşekkür ederiz. Tabii ki geldiği yol buna değecektir. Tabii ki bizim hizmetimiz buna değecektir. Amacımız müşteri memnuniyeti ve beş yıl garantidir. Yaptığımız işin arkasında tam durmaktır. Çılgın Otokaporta olarak eski otogar arkasındayız. Aracın öncesi burada, sonrası gelecektir. Gümüşhane'den bizi tercih ettiği için Gümüşhane'ye ve müşterimize teşekkür ederiz. Çılgın Otokaporta'ya gelen Skoda Superb'imiz arkadaşlar. Yapmadığımız parça. yüz sekiz, yüz on, doksan, yetmiş sekiz, doksan dokuz, yüz kırktan sonrası boyalıdır arkadaşlar. Bilen bilir zaten. Burası motor kaputu. Şimdi yaptığımız tavana gelelim arkadaşlar. yüz iki, yüz üç, yüz bir, doksan, yüz. En kalın bölgeye gelelim. yüz yirmi beş, doksan beş, yüz dört, yüz iki. Bağaca gelelim arkadaşlar. Buraya da güneş yanığı yaptık arkadaşlar. yüz on bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi bir, yüz sekiz, yüz on beş, yüz on dört. Tavanın bu tarafına da bakalım arkadaşlar. Abimiz de başımızda yüz beş, yüz on dokuz, yüz on altı, seksen bir, yüz on sekiz, yüz sekiz, tam orta kısma gelelim. yüz dokuz. Boşuna demiyoruz. Yaparsak biz kralını yaparız. Çılgın Oto olarak Elazığ eski otogar arkasındayız. Çılgın Otokaporta'ya gelen Skoda Superb. Diğer videoda Octavia demişim. İşte anlayın işte. Skoda Skoda'dır. Tavan güneş yanığı yapıldı arkadaşlar. Arka bagaj güneş yanığı yapıldı arkadaşlar. Öncesi bir önceki videolarda var. Bu da sonrası yaparsa kralını yapar ve çılgın oto yapar. Araç Gümüşhane'den geldi arkadaşlar. Samet abimizin aracı. Eksper cihazında birlikte tuttuk. Hatta videolarımıza kadar çektirdik kendisine. Kalbisinde, kalbinden ufak bir şüphe olmasın diye. Çünkü biz yaparsak dediğimiz gibi kralını yaparız. beş yıl garantili eksperi açık arkadaşlar. Samet abi araba nasıl olmuş?
Araba on numara beş yıldız oldu.
Samet abi kendini göstermiyor çünkü emniyet mensubu olduğu için. Beğendim abi.
Beğendik abi. İlgi alaka süper. Düzgün esnaf. Akla, aklınıza bir soru işareti falan kalmaz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim abi. Yaparsa kralını yapar, çılgın oto yapar. Öncesi ve bu da sonrası.